Neden kaybettiğinizi size anlatayım. Çabuk güveniyorsunuz. En büyük hatanız bu. Karşınızdaki insanın kendiniz gibi sevgiye ve aşka bağlı olduğunu düşünüp iyice sorgulamadan kalbinizi ve duygularınızı teslim ediyorsunuz. Size söyledikleri ya da yaptıklarını kolay kabullenip çok çabuk ikna oluyorsunuz. Yanlış bir insana denk geldiğinizde ise üzülen hep siz oluyorsunuz. Fazla duygusalsınız. Aşka haddinden fazla kıymet veriyorsunuz. Kalbinizde biriktirdiğiniz sevgiyi doğru ayarlayamıyor, sevdiğiniz insanları haddinden fazla seviyor ve bunu çok belli ediyorsunuz. Karşınızdaki insanlar da zamanla bunları size karşı kullanmaya başlıyorlar ve siz kendi duygularınız yüzünden kaybetmeye başlıyorsunuz. Fazla merhametlisiniz. Her kadında anne yüreği vardır. Bu yüreği çocuklarına karşı kullanırlar. Ancak bazı kadınlar bunu sevdikleri adamlar için de kullanıyorlar. Bu çok büyük bir hata. Ne yaparsa yapsın, nasıl olsa affedeceğini bilen adam daha rahat ve daha özgür yaşamaya başlıyor. Bu da zamanla sizi üzecek ve size kaybettirecek boyutlara gelebiliyor. Yaş takıntısı. Yaşınıza fazla takılıyorsunuz. Sonra da yaşım geçiyor diye düşünüp panik yapıyorsunuz. Bu da zamanla sizi yanlış kararlar almaya ve size yapılan yanlışları görmemezlikten gelmenize neden oluyor. Yaşınıza çok da fazla takılmayın. Çünkü adam olabilen için kadının her yaşı güzeldir. Kendinizi fazla kaptırıyorsunuz. Kolay bağlanıyorsunuz ama kolay vazgeçemiyorsunuz. Sizin en büyük probleminiz bu. Haklı olduğunuzda bile ilk arayan, ilk adımı atan siz oluyorsunuz. Karşınızdaki insanların dağıttıklarını toplamak hep size kalıyor. Kalbinizde olanların onların kalplerinde de olduğunu zannediyorsunuz. Nasıl olsa seviyorum deyip her şeyi yapıyorsunuz. Unutmayın ki bu lüksü verdiğiniz her insan bir gün size kaybettirecektir. Size tavsiyem, kimseye haddinden fazla taviz vermeyin. Sizi önemsedikleri kadar onları önemseyin ve sizinle ilgilendikleri kadar onlarla ilgilenin. Size yapılan hatalara karşı fazla merhametli olmayın ve bir insanı ne kadar severseniz sevin, asla sevdiğiniz kadar güvenmeyin. Yoksa kaybeden hep siz olursunuz.